Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte protez tırnak nasıl çıkarılır biraz ondan bahsedeceğim. E, protez tırnaklarım vardı. Öncelikle kısaltma işlemini uyguluyorum. E, bir tane elimi zaten çıkarttım. Yani bu elimi çıkartmak daha kolaydı. Aslında bunda video çekebilirdim ama video çekmek çok fazla aklıma gelmediği için <laughs> video çekmedim. Öncelikle kısaltma işlemini yapıyorum. Makasımla, protez tırnak makasımla. Şu şekilde tırnağımı araya koyuyorum ve şu şekilde kesiyorum. Bütün tırnaklara bu işlemi uyguladıktan sonra cihazımı alıyorum. Bu ara, bu arada cihazım Nail Master'ın cihazı. Şu şekilde hızlandırıyorum cihazımı. Seramik uç, uçla çıkarma işlemini yapıyorum. Ya ya metal ya metal uçla ya da seramik uçla çıkarma işlemini yapmanız gerekiyor. Cihazımı açıyorum. Cihazımı hızlandırıyorum. Daha sonrasında çıkarma işlemine başlıyorum. Çıkarma işlemini yaparken yukarıdan aşağıya doğru gelmeye özen gösteriyorum. Bu şekilde gösteriyorum. Cihazımın yönü bana uygun değil. Cihazımın yönünü değiştiriyorum. Bu şekilde aşağıya doğru hareketlerle aşağı doğru iniyorum. Seramik uçta arka taraf çok daha hızlı bir şekilde çıkarma işlemi yapar ve çok daha derinden yapar. O yüzden arka tarafla geniş alanı törpülemeye özen gösteriyorum. Uç tarafla ise kenarları yapıyorum şu şekilde. Bu şekilde kenarları çıkartıyorum. Şimdi başlıyorum. Orta alanı getiriyorum. Orta alan daha derin alır arkadaşlar. Buna özen gösterin. Ya daha orta kısımları orta alanla yapmaya çalışın. Şöyle kenarlara doğru gidiyorum. Şimdi sağ elimle yaptığım için sol elimi çok fazla sağlıklı bir işlem yapabileceğimi düşünemiyorum ama yine yapabildiğim kadar gösteriyorum size. Bu şekilde çıkarma işlemini yapıyorum. Şöyle. Kenarlara geldiğim zaman hızlı bir e, direkt aşağıya inme gibi bir söz konusu değil. Çünkü e, sürekli cihazımı kaldırmam gerekiyor. Eğer kaldırmazsam deriye temas edebilir ve de, deride beni yakabilir. O yüzden kenarlara geldiğim zaman sürekli cihazımı kaldırarak işlem yapıyorum. Hızlı bir şekilde ilerlediği için ister istemez cihaz beni yakıyor. O yüzden kenarlarda elimi kaldırarak işlemleri yapıyorum.
Şimdi uç kısma geldim. Kenarlara geldim. Cihazımın ucuyla yapıyorum. Kenarları cihazımın ucuyla yapıyorum. Yine dediğim gibi elimi kaldırarak işlem yapıyorum. Benim gittiğim yönün tersinde gitmesi lazım cihazımın ucu. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer sağ taraftan geliyorsanız sol taraftan gitmesi lazım ki etleri kesebilir, kesebilsin. Oradaki tırnağımı kaldırabilsin, törpüleyebilsin. Diğer türlü törpüleme işlemi yapmaz. Sadece tarama işlemi yapar. Bu şekilde ilerliyorum. Gördüğünüz gibi ileri doğru gittim, tarama işlemi yaptım. Geri doğru geldim, çıkarma işlemi yaptım. İleri doğru gittim, taradım, çıkardım. Yine bu tarafı da aynı şekilde şöyle. Yine aynı şekilde yapıyorum. Bu defa dik bir şekilde geliyorum. Tırnağımın ucunu düzlemek için, her yeri düzlemek için dik bir şekilde de geldim. Evet. Tırnağımı çıkardım gördüğünüz gibi. Çok fazla derine inmiyorum. Çok fazla derine inersem, yeni nesil jel tips olduğu için benim bir önceki uygulamam, çok fazla derine inersem tırnağa erişmiş olurum. Tırnağa erişirsem de tırnağımı inceltmiş ve zedelemiş olurum. Bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.